Olan kısmı değil mi?
Evet. Bu zaten temel elektroniğe girmiş oluyor.
Aynen.
E bunun zaten bir ileri seviyesi daha farklı elektronik. Ama bu daha şu anki senin için daha bir ileri seviye. Ama şu an sen bu öğrendiğinle arıza çözmeye başlıyorsun artık.
Evet.
Arıza çözmeye başlıyorsun. Bununla başladığın zaman ne yapacağız biz seninle ileride? Sen bunları iyicene oturtturduğun zaman, yani bir ustalığa adım atmaya başladığın zaman, ki sen şu an çoğu sektördeki arkadaşımızın bir nevi biraz daha önüne geçmiş oluyorsun aldığın eğitimle. Ama ne yapacaksın bundan sonrakinde? Bu işin daha dalı budağı var. Bu işin ekran işi var, bu işin jtag işi var, bu işin veri kurtarma işi var, bu işin daha bambaşka formatları var, bu işin daha beyni var, araba beyni var, işte ne bileyim farklı formatları var. Bunlara belki adım atacaksın. Ve bu süre zarfında da ben sana ne diyorum? Tekrar ikinci bir eğitime gelebilirsin. Artık ben tamam usta, senin verdiklerini ben uyguladım. Ben entegremi söküyorum, ben takıyorum, ben şunda iyiyim, bunda iyiyim dediğin zaman ne yapıyorsun? Bir üst kademeye atlıyorsun. E burada da benim daha çok rol oynuyorum. Anladın mı?
Hı hı.
Benim daha burada avantajım senin için daha fazla olmuş oluyor. Öyle değil mi?
Evet.
He, diyecek başka bir şey yok. Memnunuz, iyiyiz, güzel gidiyoruz.
Evet.
Maşallah. Elinde yatkın. Oluyor bir şeyler. Isı değerlerini öğrendin. Sıcaklık değerlerini öğrendin. Ölçmeyi biçmeyi öğrendin artık. Voltaj ölçümünü öğrendin. Diyot kademesindeki ölçümleri öğrendin. İmpedans dediğimiz ölçümleri öğrendin. Şarj entegresinin ne olduğunu, şarj koordinatörünün ne olduğunu öğrendin. Cihazın üzerindeki entegreleri nasıl tanıyacağını öğrendin.
Evet.
Beslemenin ne olduğunu öğrendin. Ana voltaj hattının ne olduğunu öğrendin. Değil mi? Ara ve ara voltaj hatlarının ne olduğunu öğrendin.
Evet.
İşlemciye giden hatların ne olduğunu öğrendin. Var mı başka sıkıntımız?
Yok.
Bunların hepsini öğrendim. Bunların hepsini gördüm. Bunların hepsi anlatıldı. Doğru mu?
Hı hı.
Peki Kerem, var mı söyleyecek bir şey?
Yok.
Teşekkür ederiz. Ee, Caner Bey sağ olun video için.